Büyük önemi var. Ahır gübresi. Ahır.
Ömer.
Bahçeye gel. <laughs>
Var ama makas yok herhalde.
Koy koy koy. Koy.
Silah almadı bunlar.
Evet arkadaşlar buyurun. Bakın şimdi. Bak hazırladık. Yine şurayı aç yavrum.
Almayan var mı?
Onu arka, onu dibine koyarız. Şurayı aç. Şurayı. O poşetimiz nerede? Size dağıtılacak poşetler. He. Ha, şurada, şurada, şurada. Ha, onu getir yani. Onu bir bana getir. Onu bir bana getir. Şuraya. Abi makası ver.
Buyurun hocam.
Tabii külleme.
Yetti mi hocam?
Ha, biraz önce bir şey söyledim. Abi bizi beni dinleyin.
Arkadaşlar burayı dinleyin.
Biraz önce dedim ki diktiğimizi keseceğiz. Burada dikilmiş bir vaziyette dikilen de bu. Tamam mı? Bu dikildiği için şu dipten gelmiş. Eğer bu güçlü olarak sulanabilseydi bu daha yükseklere gelecekti. Bakın şimdi bunu alıyoruz.
Koparmayın. Şunları, şunları.
Bu yatay. Heh. Şimdi dalımız bu. Bunu bir daha dipten kesmeye gerek yok.
Bu tamam, bunu daha yapmayacağım.
Anladınız mı? Anladınız. Şimdi bunu aç orayı olduğu gibi indir. Toprağı bozmadan.
Toprağı bol olsun, iyi adam.
Eğer bunun kenarlarına şu uçlar gelmişse, şu buradan çıkmışsa bunları keseceğiz. Şey yapma.
Kaldır sen, sen kaldır.
Ha, kök uçları var mı? Bakalım. Var mı?
Bakalım hocam.
Yok, kapalı. İndir, indir yere. Şimdi olduğu yere bir su koy.
Su verin.
Ha, o kutuyu onu dağıtmayacaksın. Onu dağıtmayacaksın. Olduğu yere su koy. Şimdi elinle beraber güzelce onu şey yap. Tamam.
Tamam. Şey yapayım hocam. Eğimi doğru değil mi hocam?
Ha, eğimi bu tarafa çevir. Az daha bu şerit çevir. Ha tamam. Şimdi ey, şey koy bakayım. Şöyle, şu elinle şöyle çek yavrum. Çek, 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 çek. Kapat etrafını. Kapat. Kenardan sıkıştır ama ortaya basma.
Şöyle basayım mı hocam?
Kenara bas. Ha öyle bas, ortaya basma. Yani şey kendisine şuraya basma.
Daha tamam zaten ona
Dağıtma yani. Ha tekrar buraya kadar çıkacaksın şimdi. Şuraya kadar çıkacaksın.
Tamam. Tamam çok.
Kapat yanlarını.
Bunu öğrendik mi abi?
Evet.
Bunun dikimi de bu.
Hocam bunu şu anda bir yıllık olduğu için bunu kesmiyoruz.
Ya kesmiyor.
Devam ediyor.
Ucundan geleni keseceğiz. İkinci yıl gibi.
İkinci.
Anladınız mı? Bir yılı kestim bak.
Evet, bir yıl tamam.
Bak bu bir yılı kestim.
Evet. Ama bu doğru büyümüş olsaydı.
İhtimalen böyle gelebilir.
Evet.
Eğer öyle gelmiyorsa, bu varsa sadece şuradan kesiyoruz bak şu gözü. Diyoruz ki bu göz şöyle olacak.
Tamam. Bunu bir dahaki sene kafasını kesmeye başlayacağız.
Efendim?
Bir yıl sonra bunun kafasını kesmeye başlayacağız.
Tabii, tabii bir yıl sonra ama yalnız arkadaşlar bakın bu külleme rahatsızlığı var bunda. Ee, bunları mutlaka e, fidanlara bakın. Yani ilaçlayın. İlacı verirken de düşük dozda verin. Bu büyükler gibi aynı dozda vermeyin. Bu kızlarımız size anlatır. Onların yüzde yirmi seviyelerinde verin. Yoksa yaprağı yakarsınız. Bu yaprak çok taze olacak şimdi. Ha, şimdi şu kenarlarını ha, hafif indir. Ha yavrum. Aferin. Şimdi bir daha su dök. Geniş bir vaziyette su dök. Bunlara su canıdır. Hiçbir zaman suyu ihmal etmeyeceğiz.
Hocam bir şey dikkatimi çekti.
Buyurun.
Biz çok çiğniyoruz, siz az çiğnediniz.
Anlayamadım.
Ama o şeyi bozmamak için.
Biz çok çiğniyoruz, siz az çiğnediniz yani.
Sertleştiriyor, çiğniyorum diyor.
Hayır çok çiğ, yok.
Kökü kuvvetli olsun diyor hocam.
Burayı çiğnemiyorsun artık.
Çiğnemiyorsun değil mi?
Yok.
Burayı çiğne.
Altı çiğnedik.
Sabanda çiğnendi.
Evet.
Altı çiğnedik.
Üst katı çiğnemiyor.
Burayı çiğnemeyeceğiz. Çünkü buradan hava da alacak, su da alacak. Anlatabiliyor muyum?
İki tabaka, alt tabakayı çiğniyoruz, üstünü çiğnemiyoruz.
Ha ha ha. Evet.
Şimdi
Onun için bu hava suyu açık bıraktık burayı.
doldur abi.
Koy abi. Şuraları da temizle. Bak bu kadar da su bir şeyi bırakın buna.
Toprağı da koyuyorum.
Payı.
Doldur. Şey bu taraftan malzeme.
Şimdi bir buna bir tane şey dikmeniz gerekecek. Şöyle.
Kazık.
Kazık.
Kazık. Tamam mı? Ayrıca ottan da biraz sonra göremezsiniz bunu. Bir ay sonra.
Yani onu, onu dinlemeyeceksin yani.
Bakın buraya kesinlikle motorla girmeyeceksiniz. Orakla girmeyeceksiniz. Elle alacaksınız.
Etrafı.
Elle. Şurayı yapabilirsiniz ama şuraya katiyen, çünkü bir defa vurdunuz mu bitti o iş.
Tabii şu.
Evet, sorularınızı sorun. Var mı? Anlamayan var mı? Yok.
Abi son derece güzel anlattın. Daha soru sorulacak bir şey kalmadı.
Varsa yani.